Herkese merhaba. Örümcek dendiğinde şöyle bir irkiliyor musunuz? Belki de tüyleriniz diken diken oluyordur. Bugün işte o korkuların kalbine iniyoruz ve dünyanın en ölümcül örümceklerinin sır perdesini aralıyoruz. Peki bu en ölümcül ünvanını gerçekten hangisi hak ediyor? Ve daha da önemlisi, bu korkumuz ne kadar gerçekçi? Hadi gelin bu işin aslını birlikte öğrenelim. İşte bütün mesele bu soruda düğümleniyor. Dünyanın tek bir en ölümcül örümceği var mı gerçekten? Cevap sandığınızdan çok daha ilginç olabilir. Ve işte karşınızda en azından Guinness Dünya Rekorlarına göre bu ünvanın resmi sahibi Brezilya Gezgin Örümceği.
Evet, bütün resmi kaynaklar en ölümcül listesinin en tepesine bu arkadaşı koyuyor. İyi ve onu bu kadar korkutucu, bu kadar tehlikeli yapan şey ne?
Bakın, bu ifade öyle sıradan bir iddia değil. Doğrudan Guinness Dünya Rekorlarından geliyor. Bu da bize örümceğin şöhretinin nereden geldiğini net bir şekilde gösteriyor. Yani ortada bir şehir efsanesi yok, resmi bir ünvan var. Şimdi gelin şu şampiyonun karnesine bir bakalım. Zehri güçlü bir nörotoksin. Yani ne yapıyor? Doğrudan sinir sisteminize saldırıyor. Öyle sakince anında beklemiyor. Aktif bir avcı, bu yüzden de oldukça agresif. Ve evet, en tuhaf ve meşhur belirtisi erkeklerde inanılmaz derecede acı veren, saatlerce süren ereksiyonlara yol açabiliyor. Eğer tedavi edilmezse ısırığı kesinlikle ölümcül sonuçlar doğurabilir. Tabii ki Brezilya gezgin örümceği bu ringde tek başına değil. En ölümcül ünvanını onun elinden almak için sırada bekleyen başka tehlikeli adaylar da var. Şimdi sahneye onları davet etme zamanı. Sahnede 3 ciddi rakip var. Avustralya'dan Sidney Huni Ağ Örümceği, adını duymayanın kalmadığı meşhur Karadul ve dokuları resmen eriten zehriyle bilinen kahverengi keşiş.
İlk rakibimiz Avustralya'dan geliyor ve zehrini onu özellikle tehlikeli kılan çok ama çok acayip bir sırrı var.
Bu örümceğin zehri de bir nörotoksin, evet. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Zehri özellikle bizim gibi primatlar, yani insanlar ve maymunlar için ölümcül. Bu biyolojik tuhaflık etkili bir panzehir geliştirilmeden önce, yani 1991'den önce onu Avustralya'nın en korkulan canlılarından biri yapmıştı.
Sıradaki rakibimiz, karnındaki o meşhur kırmızı kum saati işaretiyle anında tanınan kötü şöhretli Karadul.
Karadul'un zehrinin özel bir adı var: latrotoksin. Bu zehir vücuda girdiğinde sanki bütün kaslarınıza aynı anda kramp giriyormuş gibi hissettirir. Şiddetli ağrılar, karın krampları ve nefes almada zorluk. Isırığı nadiren ölümcül olsa da yaşattığı acı ve etkileri kesinlikle tıbbi müdahale gerektirecek kadar ciddi. Ve son rakibimiz, o, diğerleri gibi sinir sistemine saldırmıyor. Onun silahı çok daha farklı ve açıkçası tüyler ürpertici bir etkiye sahip.
İşte zehirler arasındaki temel fark burada ortaya çıkıyor. Bir tarafta sinir sistemini felç eden nörotoksinler var. Gezgin örümcek, Huni Ağ ve Karadul bu silahı kullanıyor. Diğer tarafta ise kahverengi keşişin çok daha korkunç bir yöntemi var. Isırık bölgesindeki dokuyu, hücreleri, deriyi kelimenin tam anlamıyla eriten, çürüten nekrotik zehir.
İşte bütün hikayeyi değiştiren soru bu. Elimde dünyanın en tehlikeli zehirlerinden bazıları var ama günümüzde bu örümceklerin sebep olduğu ölümleri neredeyse hiç duymuyoruz. Neden? Nasıl oluyor da bu kadar tehlikeli canlılarla bir arada yaşıyoruz?
Cevap: İnsan zekasında ve doğanın en ölümcül silahlarından birine karşı geliştirdiğimiz nihai savunmada gizli. Panzehir.
İşte bu, analizimizin en can alıcı noktası. Örümceklerle insanlar arasındaki bu ölümcül dinamiği temelden değiştiren şey, insan zekasının ve bilimin bir ürünü olan o panzehirler oldu. Şu zaman çizelgesi panzehirin hayat kurtaran etkisini daha iyi anlatamazdı. Bakın, 1991'den önce Sidney Huni Ağ örümceğinin ısırığı bir ölüm fermanı gibiydi. Ama panzehir geliştirildikten sonra ne oldu? O tarihten bu yana bu örümcek yüzünden tek bir kişi bile hayatını kaybetmedi. Bu, tıp biliminin inanılmaz bir zaferidir.
Peki tüm bu bilgilerden sonra varmamız gereken sonuç ne? Gelin, korkuyla gerçeği artık net bir şekilde birbirinden ayıralım.
Bu rakam aslında her şeyi özetliyor. Koskoca bir sıfır. Panzehirin geliştirilmesinden bu yana Sidney Huni Ağ örümceği tarafından öldürülen insan sayısı. Bu, bilimin zaferinin en somut, en güçlü kanıtı. Sonuç olarak, evet, bu örümceklerin zehirleri gerçekten de doğanın en tehlikeli kreasyonlarından bazıları. Ama asıl odaklanmamız gereken şey korku değil. Bu tehdidi etkisiz hale getiren insan zekasına ve bilime duyulması gereken saygıdır. Asıl hikaye bu. Bu analiz bizi işte bu derin soruyla baş başa bırakıyor. Doğa sürekli olarak yeni zorluklar çıkarırken bilim ve teknoloji ona karşı durmaya devam edebilecek mi? Bu üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.